Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de oynayacağız. Kazıyı da açmama az kaldı. Eğer kazıyı ne zaman açarsam o zaman oynarız kazıyla. Ama bugün brawl Stars'ta şöyle bir hediye gelmiş. Altın kostüm hediyesi. Şu karakterde gelmiş. Nerede o karakter? He. Neredeydi o karakter? Bakın arkadaşlar, şöyle bir altın karakter. Nereden bulduğumu söylüyorsanız şöyle hediye dükkandan buldum. Bir de buraya bakın. Bakın hediye. Ben burayı tamamladım. Bakın bu geliyor altın hediye. Şimdi burayı açtığımda şurada bir tane bir hediye gelecek. Ben bunları açtım. Evet arkadaşlar, knockout oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bazı botlar gelmiş. Çok kolay öldürdüler.
Hey, take it easy, bro. I'm only here for the sunscreen.
Evet arkadaşlar, bir kişi öldürdüm. Birisini gördüm. Ve onu da arkadaşlar birisi öldürdü. Bazıları çok hızlı geliyor arkadaşlar. Bazıları buraya gelirse iki kişi kaldı şu an, beni görmüyorlar.
Keep it cheesy.
Evet arkadaşlar, ben öldürdüm.
Let's dive into this splashy showdown.
Evet arkadaşlar, bugün video hemen bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın.